Merhaba sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Borsa İstanbul haftanın ve yılın ilk açılış gününü %2'nin üzerinde bir gelirle kapattı. Bu pozitif hava ile birlikte Borsa İstanbul'dan arkadaşlar olumlu haberler de gelmeye devam ediyor. Saat 12.54'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir sermaye arttırımı ile ilgili bilgilendirmede bulunacağım şimdi sizlere. Hun Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Evet, şirketimizin bedelli sermaye artırımı için SPK'ya başvurusu hakkında %72 oranında bedelli sermaye artırımına gitmek istiyor. Hun Yenilenebilir Enerji 580 milyonluk sermayesini 1 milyara çıkaracak arkadaşlar. Bununla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş. Evet, %1, %72 oranında bedelsiz sermaye arttırımı için Hun Yenilenebilir Enerji 1 lira rüçhan hakkı kullandırma şartıyla bedelli sermaye artırımı yapacak. Bunun için SPK'ya başvuru yapılmış. Artık SPK'nın sonucu bekleniyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.